Arkadaşlar merhaba. Sinema başladı mı? Gel, başladı. Vural Efe. Gireceğiz içeri. Vural Efe ile Rafadan Tayfa filmine geldik arkadaşlar. Şimdi gireceğiz. Vural Efe'nin ilk sinema deneyimi olacak. Yine biz videolarımızı çekeceğiz. Hadi gir içeri. Gel.
Sonic.
Evet. Çık yukarı çık. Daha yukarı yukarı yukarı.
Bu çocukla konuşabildiğimize göre çok iyi bir oyuncu olmalı.
Yukarı çık. Yukarı yukarı yukarı.
Oynamayı bilmiyor.
Yukarı. İşte burası. Gel buraya gir. Buraya gir. Yürü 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 gir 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 gir. Gir gir gir. Devam et devam et devam et devam et. Devam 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 devam.
Anne ya güzel olma böyle.
Devam devam devam. İşte buraya oturuyorsun.
Satranç dedim bak. Satranç tahtasından gözünü ayırmayacaksın.
Buraya otur bakalım.
Aynı babam ya.
Evet. Geldik. Filmdeyiz. Salondayız arkadaşlar. Şimdi yakında film başlayacak.
Metin gel önümüzdeki sezon birlikte çalışalım.
Sonradan görüşürüz.
Beraber şampiyonluğa koşalım.
Arkadaşlar. Film başlıyor. Vural Efe oturuyor heyecanlı. Evet, geliyor film. Çok heyecanlıyız. Rafadan Tayfa filmini izleyenler yorumlara yazabilir mi arkadaşlar?
Sonra başka film var.
Sonra başka filme gitmeyeceğiz. Bunu izleyip eve gideriz.
Hayır, burada birazcık oynayalım.
Tamam, oynayalım burada birazcık. Arkadaşlar ara ara videolar çekeceğiz. Sizi seviyoruz. Müthiş bir beğeni bekliyorum. Hoşça kalın şu an. Arkadaşlar film arasında salonda geziyoruz. Sinema bölümünün içinde. Vural Efe oyuncaklarla oynamak istiyor. Evet.
Ben bunu.
Ha.
Sen de kırmızı oynuyorsun.
Ha, bu nasıl çalışıyor bakalım.
Hayır, gel gel. Bak.
Ha. Kartla mı çalışıyor?
Hayır. Parayla.
10 lirayla çalışıyor. 10 liramız var mı bizim bozuk? Evet.
Oo.
Toplar geldi. Hadi langırt oynayacağız. Arkadaşlar film arası langırt oynuyoruz Vural Efe'yle. Hadi at topu içine.
Nerede?
Buradan atacaksın.
Nerede yok ki?
Oradan çıkar topu.
Nasıl işte?
Evet, kaldır, içine gönder. Geldi.
Bak gol. Kendin.
Sen kendi kalene girdi. Gol oldu. <laughs> Sen bu kaleye atacaksın. Yeniden çıkar topu.
Tamam.
Hadi. Hadi yeniden çıkar.
Gol.
Bir gol daha. <laughs>
Ya baba ne yapıyorsun?
Hadi bir daha çıkar. Film arası langırt oynuyoruz seninle. Hadi bakalım. Film arası langırt oynuyoruz. Çıkardın mı topu hadi. Film başlayacak, çabuk ol. At, film başlayacak.
Ya. Ya ne yapıyorsun?
Bir gol daha mı oldu? <laughs> Hadi o topu da at.
Ben de bir gol
Tamam sen de at o zaman. Hadi ben bırakıyorum, al. Hadi bakalım vur. Bu tarafa vuracaksın, bu tarafa. Bununla vuracaksın şimdi, bununla. Bununla da gitmen lazım. Öbür tarafa çevir oğlum, böyle çevireceksin. Şimdi onunla.
Ya ha.
Çevir.
Çeviremiyorum. Ya ben de yöneteyim. Top nerede? Hayır.
Hadi sana yardımcı oluyoruz. Arkadaşlar Vural Efe gol atsın diye uğraşıyoruz şu an.
Ya.
Top kaldı. Hadi vur o topu, vur bu tarafa. Aa, ters vurdun.
Ah.
Ve kendi kalene gol <laughs> girdi yine. <laughs> Kaldı mı top?
Ya.
Kaç tane top kaldı?
5. 4 tane. Nerede? Oh. Oh, wow.
Kalecinle tutsana.
Kale. Şu anda 3 tane.
Hadi çabuk, film başlayacak. Daha kola alacağız. Hadi mısır alacağız. Hadi. Ama bu topu böyle atar mısın çabuk?
Gol. Hayır.
Vur. Ters tarafa vuruyorsun. Vural Efe, bu tarafa vuracaksın sen. Hep yanlış tarafa vuruyorsun.
Ya getirsene. Getir.
Hadi.
Gol attın sonunda. Sonunda gol attın sen. Kaldır hemen topu, çabuk ol. Çabuk çıkar. At, bir tane mi top kaldı, iki tane mi kaldı?
Evet, iki tane kaldı.
Çabuk hadi, film başlayacak ya, geç kaldık. Oo süper. Bununla vur. Hadi bakayım. Bununla vur, bununla. Gitti, gol oldu. Çabuk çıkar topu hemen hadi. Hadi filme giriyoruz çabuk.
Dur giremiyor. Dur dur bir saniye. Bir saniye dur bir.
Tamam tamam hadi film başlayacak hadi.
Nerede? Koy. Ay.
Hadi. Gol oldu be.
Senin kalene gol.
Benim kaleme gol attın ve son topu çıkar, çabuk ol. Çıkar çabuk.
Dur. Dur saniye.
Film başlayacak. Film başlayacak. Dur değil hadi. Hadi.
Ne oldu?
Aa, gol oldu. Vural Efe kazandı. Hadi gidiyoruz. Bitti. Gel kola alalım şimdi, yürü. Kola, mısır alalım, çabuk gel. Bu tarafa. Sen kazandın. Hadi kola, hadi hadi hadi.
Koş lan.
Koş çabuk.
Koş.
Koş. Arkadaşlar Rafadan Tayfa filmi bitti. Vural Efe ile şu an çıktık filmden. Hadi gidiyoruz, gel artık. Bunları oynayamayız. Bunlar bizim için değil. Hadi gel gidelim. Gel bakalım.
Evet iyi.
Gel buradan çıkalım.
Evet iyi.
Nereye? Çık buradan.
Oyun parkı.
Oyun parkına mı? Buradaki oyun parkına gitmeyelim. Küçük oyun parkına gidelim aşağıya.
Buradaki.
Aşağıya gidelim.
Buradaki ne?
Al geldik, Rafadan Tayfa filmindeydik.
Baba aynı.
Evet aynısı. Anka kuşunun yumurtası.
Hadi.
Kırılmaz çömlek. Evet o zaman arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi.
Hoşça kalın de bize, bay bay yap arkadaşlar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz.
Bak.
Evet.
Birisi ata binmiş, birisi de bisiklete.
Evet. Bisiklete, evet, biri ata biri bisiklete binmiş. Hoşça kal. Bay bay. Vural Efe bay bay.